Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bize bir px polinomu vermiş. Px polinomu x üzeri 4 artı 3x üzeri 6 eksi n artı x üzeri n eksi artı n. Polinomunun sabit terimi en çok kaçtır? Bir önceki derste zaten bunu çözmüştük, buna benzer bir şey. Polinomun sabit terimi x'in olmadığı ifade demekti. X'in olmadığı ifade burada n'dir. Yani polinomun sabit terimi en çok kaçtır demek, n'in alabileceği en büyük değeri hesaplamak demektir. Ben n'in alacağı en büyük değeri hesaplarsam sabit terim en çok kaçtır onu bulurum. Şimdi n'i bulmam lazım. N'i bulmak en çok dediğine göre n birden fazla değer alacak demektir. Geçen derste çözmüştük. Biz ne demiştik? Verilen bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetleri kesinlikle her zaman doğal sayı olacaktı. Verilen bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetleri daima doğal sayı olacak. Yani madem bu bir polinomsa 6 eksi n kesinlikle bir doğal sayı olmak zorunda. N eksi 2 de kesinlikle bir doğal sayı olmak zorunda. Doğal sayı olmak ne demekti? 6 eksi n madem doğal sayıysa kesinlikle sıfırdan büyük ya da eşitti. Madem n eksi 2 bir doğal sayıysa n eksi 2 de yine sıfırdan büyük ya da eşitti. Bu iki eşitsizliği düzenlersek n'i bu tarafa attım. 6 büyük eşit n. 2'yi bu tarafa attım. N büyük eşit 2. İkisinin ortak yerini yazarsam n kesinlikle 6 ile 2 arasında değer almak zorundadır. 6 ile 2 arasında değerler nelerdir? 2, 3, 4, 5 ve 6. Sabit terim en çok demek n'in en büyük değerini bulmak demekti. N'in en büyük değeri 6 olduğu için verilen polinomun sabit terimi en çok 6 olur. Bir ifadenin polinom olabilmesi için geçen ders çok bahsettik. X'in kuvvetinin doğal sayı olması gerekiyor. Yani sıfırdan büyük eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Yine benzer bir soruyu az önce çözmüştük. Bize bir px polinomu vermiş. Px artı 1 polinomunun sabit terimi px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı nedir diyor. Biz ne demiştik? Ve bir polinomun sabit terimini soruyorsa o polinomda x yerine kesinlikle kaç yazmam lazım? 0. Madem px artı 1 polinomunun sabit terimini soruyorsa x yerine 0 yazdım. Bana aslında kaçı soruyor? P1'i soruyor. P1'i bulduğum zaman px artı 1 polinomunun sabit terimini de bulmuş olurum. P1 demek polinomda x yerine 1 yazmak demektir. Yazıyorum 3 çarpı 1'in karesi 2 çarpı 1 artı 1. Bu da 3 eksi 2 artı 1'den işlemin sonucu 2 bulunur. Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı. Biz ne demiştik? Bir polinomun katsayılar toplamını istiyorsa kesinlikle x yerine ne yazmam gerekiyordu? 1 yazmam gerekiyordu. Polinomda x gördüğüm yere ben 1 yazarsam aslında px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı P3 demekti. Yani ben P3'ü bulduğum zaman katsayılar toplamını bulacağım. P3 demek x gördüğün yere 3 yaz demekti. Yazıyorum. 3 çarpı 3'ün karesi 2 çarpı 3 artı 1. Bu da 9, 27 eksi 6 artı 1. O da 22 çıktı. Devam edelim.
Bunlar ileride göreceğimiz zor sorulara zemin hazırlıyor bizim için arkadaşlar. Aşama aşama en baba soruları da çözeceğiz. İçiniz rahat olsun. Ben size bir mantık anlatmaya çalışıyorum. O mantığı, anlatmak istediğim mantığı kafanızda oturtturduğunuz zaman soru stili ne olursa olsun çözebileceksiniz. O yüzden lütfen anlattıklarıma odaklanın. Bazı cümleleri birden çok kez tekrar ediyorum çünkü önemli nokta. Yine bize bir px polinomu verilmiş. Demiş ki bize px artı 2 polinomunun sabit terimi 4. Biz ne demiştik? Bir polinomun sabit terimini soruyorsa o polinoma 0 yazmam gerekiyor. Yani px artı 2 polinomunun sabit terimini bulmak için burada x yerine 0 yazdım. Ne çıktı? P2 çıktı. Yani px artı 2 polinomunun sabit terimi P2'ymiş. Yani kaçmış sabit terim? 4. Yani ben bu üstteki ifadede P2'yi bulup 4'e eşitlersem A'yı bulacağım demektir. Bakalım P2 demek x gördüğün yere 2 yaz demektir. 4 çarpı 2'nin kübü eksi a artı 1 çarpı 2 eksi 3 eşittir 4. 2'nin kübü 8, 8 kere 4 32. Dağıtıyorum. Eksi 2a eksi 2 eksi 3 eşittir 4. 27 eksi 2a eşittir 4 çıktı. İşlemleri direkt yapalım. Buradan 2a'yı bu tarafa 4'ü bu tarafa atarsam 27 eksi 4 eşittir 2a çıktı. İşlemlere devam ediyorum. 23 eşittir 2a'dan kesinlikle a dediğim şey 23 bölü 2 bulunur. Tekrar ediyorum. Bir kez daha üstünden geçiyorum. Px artı 2 polinomunun sabit terimini bulmak için burada x yerine 0 yazdım. 0 yazarsam P2 çıktı. Yani Px artı 2 polinomunun sabit terimi P2'yi bulmak demektir. Sabit terim de 4 ise P2 4'tür. P2 demek polinomda x yerine 4 yaz, 2 yaz demektir. X yerine 2 yazıp 4'e eşitledim ve cevabı buldum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Px kare eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı 9 demiş. Biz ne biliyoruz? Bir polinomun katsayılar toplamını istiyorsa polinomda x gördüğüm yere ne yazacağım ifadede? 1 yazacağım. Katsayılar toplamı demek x yerine 1 yaz demektir. Yazıyorum P 1'in karesi eksi 3. Bu benim için neydi? Katsayılar toplamıydı. Değil mi? X yerine 1 yazdım bakın. O zaman Px kare eksi 3 polinomunun katsayılar toplamı demek benim için P eksi 2 demektir. Peki katsayılar toplamı kaçtı? 9'du. Yani P eksi 2 kaç olmak zorunda? 9. Bakın bu ifade gibi yine bir denklem bulduk. P eksi 2 demek polinomda x gördüğünüz yere eksi 2 yazmak demektir. Polinomda x gördüğüm yere eksi 2 yazdım. 4 çarpı eksi 2'nin kübü eksi a artı 1 çarpı eksi 2 eksi 3 eşittir 9. Eksi 2'nin kübü eksi 8. 4 ile çarp eksi 32.
Bu iki tane eksi çarpım durumunda olduğu için artıya dönüştü. 2'yi içeri dağıtalım. Çok uğraşmayalım. Artı 2a artı 2 eksi 3 eşittir 9. İfadeyi düzenleyelim. Eksi 33 artı 2a eşittir 9. Eksi 33'ü bu tarafa şutla a'yı bul. Hadi bulalım. Eksi 33 artı 33 diye geçti. 2a artı 33 9 daha 42. 2'ye bölersem işlemin sonucunda a'yı 21 olarak buluruz arkadaşlar. Biz ne dedik? Bir polinomun sabit terimini bulurken x yerine ifadede 0, katsayılar toplamını bulurken de 1 yazarız. Bakın iki tane denklemden iki tane soruyu bulduk. Genelde polinom sorularını çözerken böyle ikili üçlü denklem buluruz. İşlemin sonucunu çözeriz. Çok zor sorular yok. Sadece mantığını oturtturmanız gerekiyor. Sona yaklaşıyoruz. Çık ulen. Evet. Devam edelim. Bu sefer sözel bir ifade vermiş. Geometri ile karışık prizma falan demişiz. Prizmanın hacmi demişiz. Bakalım. Bir kenarı 6 santimetre olan kare şeklinde bir kartonun, bak hemen çizelim. Bir kenarı 6 santimetre olan kare şeklindeki bir kartonun köşelerinden x santim kesiliyormuş. Buradan x kestik. Buradan da x kestik. Buradan da x kestik. Buradan da zaten geçmiş yıllarda buna benzer bazı sorular vardı. Ama geometri olarak buradan da x kestik. Bakın artık şekli bir kartona çevirme moduna geldik. Kestik ve bir kare prizma oluşuyor. Şimdi ben bu şekli kesip katladığım zaman üstü açık bir kare prizma oluştururum. Bunu gözünüzde canlandırmanız lazım. Gözünüzde canlandırdığınızı hayal ediyorum. Ben de hemen şöyle rastgele çizeyim bir tane. Tabii bunun kare olması gerekiyordu ama karelerimiz biraz dikdörtgene dönüştü artık. Bir şey olmaz. Bakın üstü açık bir kare prizma elde ettik. Şimdi diyor ki bu kare prizmanın hacmini veren Px polinomu için. Şimdi prizmanın hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Yani ben şu taban alanını bulup yükseklikle çarptığım zaman kesinlikle prizmanın hacmini yani Px polinomunun formülünü bulacağım. Peki taban alanı dediğimiz şey nedir? Bir ona bakalım. Şimdi ben bu şekli kapattığım zaman ortaya ne çıkar arkadaşlar? Yani ne kalır geriye? Önce ona bir bakalım. Şimdi ben bu şekilleri kesip katladığım zaman kesinlikle taban uzunluğu burası olan bir şekil olacak. Yani ben bunu yukarı doğru katladığım zaman burası kaç santim olacak? 6 eksi 2x olacak. Çünkü tamamı 6 idi. X buradan çıkardım. X de buradan çıkardım. Tabanın bir kenarı 6 eksi 2x oldu. Madem bu kare prizmaysa diğer tarafı da zaten burası da 6 eksi x olur. Doğru mu? 6 eksi 2x oldu. Şimdi yükseklik kaldı. Zaten ben x kadar kesip katladığım için yükseklik de kesinlikle kaç olmak zorunda? X olmak zorunda. Taban uzunluklarını buldum, yüksekliği buldum. Artık Px polinomu yani bu prizmanın hacmini bulabilirim. Hadi bulalım.
Ve prizma yani Px polinomunun ta kendisi. Neymiş? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı dediğimiz şey kare olduğu için 6 eksi 2x'in karesi çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de x'ti. Bakın prizmanın hacmini yani Px polinomunun formülünü buldum. Artık gerisi çıkar. 3-4 tane şey vermiş. Onları bulabiliriz. Bakalım. Bu polinomun derecesi 3'tür diyor. Şimdi polinomun derecesi demek x'in yani bu px polinomunu açıp düzenlediğimiz zaman x'in en büyük kuvveti demektir. Şimdi normalde şöyle baktığımız zaman genelde 2x'in karesi 4x kare deyip 2 diye yiyebiliriz, yutabiliriz. Ama burada bir x olduğu için çarpım şeklinde bunu düzenlememiz lazım. Önce ben px polinomunu bir düzenleyeyim. O zaman göreceksiniz zaten. 6 eksi 2x'in karesini alıyorum. Birincinin karesi 36. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24x. İkincinin karesi 4x kare. Bir de tabii ne var bunların yanında? Çarpı x var. X'i de parantez içine dağıtırsam px polinomu 36x eksi 24x kare artı 4x küp çıktı. Artık px polinomunu buldum. Yani soruyu artık çözdüm sayılır. Birincisi px polinomun derecesi 3. Derece demek x'in en büyük kuvveti demektir. Gerçekten 3. Burası doğru. Sabit terim 64. Sabit terim demek x'in olmadığı terim demekti. Burada x'in olmadığı terim olmadığı için sabit terim 0'dır. Bu yanlıştır. Baş katsayısı 4 diyor. Baş katsayı demek x'in en büyük dereceli teriminin önündeki sayı demek. Gerçekten en büyük terim x küp olduğu için baş katsayı 4. Bu da doğrudur. Katsayılar toplamı 6 diyor. Bir polinomun katsayılar toplamını bulmak için x yerine 1 yazıyorduk. Yani P1'i hesaplıyorduk. Px polinomu için x yerine 1 yazdım. 36 çarpı 1 36. 1'in karesi 1 eksi 24 24. 1'in küpü 1 4 kere 1 4. Buradan da kaç çıktı? 16 çıktı. Katsayılar toplamı 6 diyor. Bu da bizim için yanlıştır. Yani iki ifade doğru, iki ifade yanlış oldu. Umarım şu şekli kapattığımda 6 eksi 2x'in nereden geldiğini hayal etmişsinizdir. Bu kağıdı düşünelim. Bu kağıdın uzunluğu 6 santim diyelim. Buradan x santim kapattım. Buradan da x santim kapattığımda bakın tabanda geri kalan sadece 6'dan x'in ve x'in yani iki tane x'in çıkarıldığı zaman geriye kalan oluyor. Kafanıza takılan bir nokta varsa sürekli izlemenizi rica ediyorum. Devam edelim.
Bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.